Herkese merhaba sevgili dostlar. Hepimizin içinden dönem dönem geçtiği bir ruh hali vardır. Özellikle şu dönemlerde daha fazla yoğundur bu durum. Motivasyon eksikliği, hayata yenilmişlik hissi, canın hiçbir şey yapmak istememesi ya da başka nasıl tanımlamak isterseniz. Motivasyon düşüklüğünün sebebi aslında kafamızın içinde yer etmiş olumsuz düşüncelerdir. Kaygılar, kötü anılar, kötü ihtimaller bizi olduğu gibi dibe çeker. Hani sık sık kullanılan bir tabir var ya, modumuzu düşürür. Bazen terk eden sevgilinin yaşattığı duygular, bazen şüphe duyulan sevgilinin yaratacağı korkular. Bazen gelecek kaygısı, bazen iş stresi, bazen de hepsi motivasyonumuzu yere çeker. Söylediğim gibi bunu bizler yaparız. Buna sebep olan başkalarının yaşattıkları değil, bizim yarattığımız kaygılar ve olumsuz düşüncelerdir. Şimdi size güzel bir haberim var. Bundan kurtulmak mümkün. Bu bezgin halden, umutsuzluktan ve motivasyonsuzluktan. Bir güzel haber daha. Bunun için başkasına ihtiyaç yok. Kendi kendimize yapabiliriz. Kendi başımıza yapabilecek ve başarıya ulaşılabilecek bir durum. Hadi iyisiniz, bir güzel haber daha. Üstelik bedava. Hadi başlayalım bakalım. 1. Yaşam kaliteni oluştur. Bu işin önceliği şu arkadaşlar. Bir düzen oluşturmak. Yaşamı kaliteli hale getirmek. Çok moralin bozuk. Sevgilinden ayrılmışsın. Geceleri sabaha kadar elinde telefon ne yapıyor, nerelere gidiyor, neler yazıyor diye profillerini tek tek geziyorsun. Sonra sabaha karşı artık vücudun dayanamıyor, uykuya yenik düşüyorsun. Sonra öğlene doğru kalkıyorsun. Ya da işin var, okulun var. Sabahın kör bir vakti kalkıyorsun kazınarak yataktan. Ama halin yok. Dişlerini fırçalamaya halin yok. Saçını düzeltmeye halin yok. Bezgin şekilde güne devam ediyorsun. Akşam oluyor, yine fotokopi bir gece. Sevgilinden ayrılma olmasın da hadi başka bir şey olsun. Fark etmez. Bu derbeder halinle söyleyeyim her şey seni bulur. Hatta bir ilişki koçu olarak söyleyeyim, he iyi oldu bu yıkıktan ayrıldığım dedirtirsin kendine. Sadece olayı sevgili olarak da düşünmeyelim. İşi, gücü, okulu, dersi, borcu, hastalığı her şey olabilir. Ama ne olursa olsun o bozulan yaşam kalitesini düzeltmek zorundasın. O uykuya zamanında gitmelisin. Uyumakta zorluk mu çekiyorsun? Birkaç gece oflayıp puflamaya bakar. Sonrasında alışır, oturur o düzen. Sabahında kahvaltın, aynadaki bakımın, hareketlerin, tavırların, her şeyinle bir kalite oluşturmalısın. Çünkü beyin öyle bir şeydir ki seni öyle üzgün, yılgın görünce diyor ki bu enkazdan hiçbir şey olmaz. Daha çok veriyor sana negatifi. Oysa biraz bakımlı, biraz pozitif görününce yapıştırıyor sana hormonu. O yüzden sevgili dostlar, bu işin başlangıcı kaliteni arttırmak. Yaşam kaliteni arttırmak, kendi kaliteni arttırmak. Kaliteni arttırınca anahtarı çevirmiş oluyorsun. 2. Farklı bir şeyler yap. Klasik yaptığı şeyler vardır insanın günlük hayatında. Sabah kalkar, bir kahve içer, eline telefonu alır, önce bir sosyal medya, sonrasında birkaç haber sitesi. Sonra her zaman kullandığı yolla işe gider. Ya da evinde şu dönemler bir koltuğa yamulur ve her gün yaptığı neler varsa onları yapar. Bu koşullanma. Bunları sen yapmıyorsun aslında. Bunları beyin hafızaya aldı, otomatik olarak yapıyor. Otomatik pilottasın yani anlayacağın. Bu otomatik pilottan kendini çıkartman lazım. Direksiyonun başına geçmen lazım. Az önce hayata kalite kat demiştik zaten.
Bunu her zamankinden farklı şeylerle yap. Uyanma saatin sabah 8 ise değiştir, 7 yap. O boşluğa bir şeyler yerleştir. Haber sitelerine mi bakıyorsun? Haber programı aç. Dinlerken spor yap. Uyanır uyanmaz telefonu eline mi alıyorsun? Kesinlikle alma. Telefona öğlene kadar bakma mesela. Sosyal medyana girme. Emin ol yokluğunda o sosyal medya göçmeyecek. Aa öğlen oldu. Gürkan ortada yok. Başına bir şey gelmese bari. Demeyecekler. Vallahi demiyorlar bak, ben biliyorum. Hep dinlediğin bir müzik listen mi var? Baştan sona değiştir. Hiç dinlemediğin şeyleri ekle. Anlayacağın şaşırt beynini. Uyanmasını sağla. Çünkü her gün uyumaya devam ediyor aslında. Sen uyandığını sanıyorsun. Farklı bir şey olunca algı açılacak. Ne oluyor ya falan diyecek beynin. Bu farklılık en fazla bir hafta sonra sana meyvesini verecek. Bir enerji gelecek üstüne. Bakış açın değişecek. Motivasyonun artacak. Ama bakın şunu yapmayın. Ben tavsiyeyi verdim. Bir ay sonra gelmiş bana hiçbir şey değişmedi diyor. Sabah 7'de kalkmış, kahve değil de çay içmiş, gazete okumuş, radyo dinlemiş. Yani rutini bozmuş ama yeni rutini de bu olmuş. Olmaz dostlar. Yine alıştırdım beynini. Bir süre sonra aa bu da işe yaramadı diye moralin bozulur. O yüzden mantığını anlayın işin. Ezber yaşamayın. O direksiyonun başına siz geçin. 3. Yer değiştir. Yer değiştir diye bir tekniğim var benim arkadaşlar. Yani benim diyorum ama patent de benim değil yani. Başka birisi başka bir isimle kullanıyordur muhtemelen. Bir de böyle bir şey var çünkü söylediği her cümlenin patentini aldığını zanneden insanlar. Neyse. Az önce dedik kafamızda bir sürü olumsuz düşünce. Bir de bunlar çabuk yavrular. Bir tanesi başkasını doğurur. Kafanın içinde bir sürü curcuna. O curcunadan kurtulmak gerekiyor öncelikle. Kurtul demekle olmaz, farkındayım. Bir eşyayı bir yerden alırsan orada bir boşluk oluşur. O boşluk rahatsız eder. Gelirsin yine aynı eşyayı koyarsın oradaki boşluğa. O yüzden bir boşluk oluşacaksa oraya başka bir şey koymalısın. Olumsuz düşüncenin yerine olumlu bir hayal mesela. Sevgilin gitti. Ayrılık acısı çekiyorsun. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu verdiğin o sözün. Neyse bak, böyle bir karamsar haldesin ya. O sevgilin nerede acaba? Kimle düşüncesi aklına geldiği anda oraya kocaman, güzel ve seni mutlu edecek bir şey koymalısın. Yaz geliyor, güzel bir tatil yapayım. Ya da önümüzdeki aylarda memleketime gideyim, hava değişikliği yapayım. Takımım şampiyon olursa güzel bir şampiyonluk turu atayım. Ya da yok, onu düşünmeyin. Şimdi arda arda yenilgiler alır, daha beter yapar adamı. Takım makım yok, unutuyoruz onu. Neden keyif alıyorsan, neyse seni gülümseten onu oraya koyacaksın. Yer değiştireceksin ama her aklına kötü bir şey geldiğinde. Olumsuz düşünce mi geldi? Hemen değiştireceksin. Hemen yeni bir düşünce. Bunun hayalini kurman gerekiyor. Daha iyi, daha mutlu edecek hayaller. Ve bunlar için de bir atılım tabii. Yer değiştirme bu işin sırrı. Yer değiştirince olumsuz düşünceler yavaş yavaş çıkacak. Olumlu düşünce ise seni ateşleyecek.
4. Küçük hedefler belirle. Motivasyonun düşük olmasının bir sebebi de başarısızlık hissidir. Bu da olumsuz düşünce olarak yerini alır. Bazı insanlar kendini eleştirmeyi çok sever. Hele ki o motivasyonun düşük olduğu anlarda. O iç sesin en has düşmanın oluverir. Ya otur sen burada şu Gürkan denen herifi dinle. Seninki gününü gün ediyor orada. Zaten sen becerikli bir şey olsaydın sen anlatırdın, Gürkan seni dinlerdi. Sen var ya bu kafayla işinden de kovulursun. Var ya ailen bunu doğuracağıma yurt dışında dil öğrenmeye gitseydim keşke diye içinden geçiriyor, emin ol. Ya öyle bir şey yok. Dinleme onu. Ya da barış onunla. İyi anlaş. O sesi susturmak için bir çözüm sunacağım şimdi. Hedefler belirleyin kendinize. Küçük hedefler ama. Önümüzdeki yaz evleneceğim. Bir şirket kuracağım, Apple'ı satın alacağım gibi hızlı ve abartı olmasın. Küçük hedefler. Kilo vereceğim ya da alacağım. İlk ay 3 kilo, sonraki ay 5 kilo. Şu dersi çalışacağım, bu kitabı okuyacağım. Her ay şu kadar yabancı kelime öğreneceğim. Hangisi ilgini çekiyorsa. Püf nokta küçük küçük olması. Sizi teşvik edici olması. Bunları başardıkça hevesiniz artar. Başarmanın motivasyonu çok yüksektir. Daha çok çalışırsınız. Daha çok hedef koyma konusunda motive olursunuz. Birbirini tetikler. Motive oldukça başarı gelir, başarı oldukça motivasyon yükselir. İç sesin de seni motive etmeye başlar. Bir bakarsın o eleştiri hali gitmiş, daha bir gaz veriyor sana. Küçücük hedef dediğin şey birçok şeyin başlangıcı oluverir. 5. Erteleme, harekete geç. Erteleme hastalığı başlı başına bir konu. Başka bir zaman anlatırız uzun uzun. Burada kısa tutacağım. Tüm bu saydığım maddeleri zaten biliyorsundur muhtemelen. Ama yapacak enerjim yok diyebilirsin. Tamam yarın yaparım da diyebilirsin. Bu tarz düşünceler motivasyon eksikliğine bir çizik daha atar. Birkaç puan daha eksiltir. Hemen harekete geçmek gerekiyor. Hemen ilk adım atmak gerekiyor. Kalkıp bir odadaki dağınıklığı kaldırmak da buna dahil. Hemen gidip açıp bir kitaptan 5 sayfa okumak da. Başlamak bitirmenin yarısıdır diye boşuna dememişler. Harekete geçmeli ve bir yerlerden başlamalı. Ama altını çiziyorum. Harekete geçmeli. Kafada başlamakla olmaz. Olmuyor da. Plan yapmak da olmaz. Önümüzdeki ay yaparım demek de bu işin çözümü değil. Bahaneler arkasına sığınmamak lazım. Benim bütün spor malzemelerim Hasan'da duruyor. Hasan gelince tekrardan başlarım. Böyle olmaz. Hemen başlamalı. Dedik ya hani o anahtar kontakta bir çevrilmeli. Çünkü o araç çalışmaya başlayınca o gaza da basılır ister istemez. Evet sevgili dostlar, şunu unutmayın. Hangi olumsuz düşünce varsa aklınızda sadece sizde yok. Herkeste var. Bir sürü var. Önemli olan olumsuz düşüncelere odaklanmak. Olumsuzu olumluya döndürmek için hamleler yapmak. Tekrar söylüyorum. Bunu değiştirmek senin elinde. Bunu değiştirmek için kimseye muhtaç değilsin ve bunu değiştirmek bedava. Tekrar görüşene kadar motivasyonunuz hep yüksek olsun. Kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.